Ya Rıza ne diyor bu kadın? Bu kadın ne diyor ya? Ne diyor ya bu kadın?
Vallahi Yurdal Bey, benim de bir gözüm karardı. Herhalde Tülin Hanım hamile, onu söylüyor.
Lan biz çaptan düşeli çok zaman oldu.
Ben çıkayım isterseniz.
Yok yok. Sen müjdeni almadan mı gideceksin Şahika?
Ben 25 yıl önce sana bu haberi bir kez daha vermiştim. O zaman doğacak olanla ilgileniyordum. Şimdi ölecek olanla. Benim için en büyük müjde senin ölümün, senin. Çocuğunu görmeden öleceksin Yurdal.
Kafan iyileşmiş.
Odun bana 3 günlük hasar verdi. Takip cihazı size 30 yıllık.
Lan karga bile leşini gömüyor lan. Getirip bizim evin önüne atmışsınız. Gerçi sen ne anlayacaksın? Cibiliyetsiz Johnny.
Vay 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 vay. Biz geldik ama Azrail bizden önce gelmiş sana. Çocuktuk be Şahika. Şimdi böyle görünce üzülüyor insan.
Moral çok önemli dediler. Ben de moral almaya geldim.
Ne diyorsun sen ya? Bilsem ki birinin ömrüne ömür katacağım, emin ol bu sefaleti çok daha başka çekerdim.
Merak etme, çekeceğin sefalet daha bitmedi. Bundan sonrasını istediğin gibi yaşarsın.
Ben öyle biri miyim? Seni böyle gördükten sonra kılına bile zarar veremem artık.
Verdiklerine say.
Al öyleyse intikamını. Ben seni yolumdan çekmeye gelmiştim. Edemeyeceğim. Sen beni çek.
Şimdi değil. Bir şey daha öğreneceksin. Ondan sonra.
Kimdir küçük hanım?
Yasmin. Manevi kızım.
Şanslısın böyle bir annen olduğu için.
Keşke babam için de aynı şeyi söyleyebilseydik.
Ya benimkiler de benden memnun değiller. <laughs> Ölmez sağ kalırsam bu yeni çocukta sıfırdan başlayacağım her şeye. Tavsiyem var mı?
Yanında ol yeter. Bir de annesini öldürme.
Seninki de çok fenaymış.
Hadi, hadi sen git artık. Senin yüzünden ailen evsiz bu gece. O çocuk senin yüzünden babasız doğacak. Yarın bütün gazeteler, televizyonlar senin diğer rezilliklerinden bahsedecek. Ailen Sargun soyadından utanacak.
Ben her gece dilim döndüğünce kız kardeşin için dua ettim. Allah sana da çok çektirmezsin.
Yurdal,
Hı.
kardeşimin gözleri ne renkti? Hatırlamıyorsun değil mi?
Kalbi kırmızıydı. Ben en çok oraya baktım. Kalbine. Ah benim güvercinim. Yanlış zamanda karşılaştık.
Niye getirdin o müsteşarı?
Turan Oktay öldü demek için burada. Ama Meryem karnında hissediyor ölmediğimi. En güvendiği insanın yanında bile böyle hissediyor. Diretecek.
Peki eline ne geçecek öğrendiğinde?
Mezarıma bile gelmedi ya. Beni aklından silmeye çalışıyor. Şimdi benim hakkımda biraz düşünsün bakalım. Nasıl oluyormuş?
Hala aşıksın ona. Gizli gizli fotoğraflarını çektirip kilitli odalarda saklıyorsun.
Sen ne yapıyorsun peki? Kilitli odaları açıp eski sevgilimin fotoğraflarını kıskandığına göre.
Ben sana sadece ne cins bir psikopat olduğunu merak ediyorum.
Ya hepiniz bana olan ilginizi reddedip savaş savaş diye ölüyorsunuz ya. Ben bunu anlamıyorum. Utanılacak bir şey mi yapıyorum ben? Ha? Utanılacak biri miyim?
Yani senden hoşlansam işim kolay. Niye saklayayım ki?
Ben sana ne olacağını söyleyeyim mi derin? Ki olacakları önceden bilmek gibi bir huyum var. Tıpkı Prometheus gibi. Bu da sana benden yeni bir zarf olsun. Öyle farz et.
Çok merak ediyorum. Ne olacak? Yine bir özgüven patlaması geliyor.
Hani ben kanepede yatıyorum ya. Sen bir gece yatağında döneceksin, döneceksin. Sonra dayanamayıp kalkacaksın.
O küçük ayakların soğuk ve çıplak zeminde böyle pıt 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 yürüyecek. En seksi olduğunu düşündüğün halinde geleceksin. Battaniyemin altına süzüleceksin. Ve ben sana yüzümü dönene kadar bekleyeceksin. Sabırsızlıkla. Ve ben o zamana kadar sana parmağımın ucuyla bile dokunmayacağım.
Fanteziler, fanteziler. Sana tatlı rüyalar battaniyeli çocuk.
Bak kızım, biz pek kimseye duyurmak istemedik ama ben 15 gün önce çok ciddi bir kalp krizi geçirdim.
Ne? İyi misiniz peki şimdi?
Ay çok geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Geçecek inşallah. Ama ciddi bir operasyon daha geçirmek için Amerika'ya gitmem gerekiyor. Semra teyzenle birlikte Amerika'ya gideceğiz.
Benim yüzümden o da siz de çok zarar gördünüz. Yine de sağ olsun babam vefat ettiğinde aradı.
Asıl sıkıntıyı çeken sensin kızım. Ama merak etme. Ben senin iyi olman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Başsavcıyla konuşacağım. Bundan sonra başına herhangi bir şey gelirse gidip ona anlatacaksın. Tamam mı? Peki, bana müsaade o zaman.
Sağ olun.
Bir şey soracağım. Sen illa Oktay diye ısrar ediyorsun ama bunu yapan sakın Sargunlar olmasın.
Ay yok artık insan sevgilisini.
Nasıl?
Biz Savaş'la...
Anlaşıldı. Tabii. Sargunlara yakınlaşan Oktay'ın ölüsünden bile medet umar, değil mi? Peki, hoşça kalın.
Heh. Şimdi ben bunu hazırladım. İtiraz istemiyorum. Sonuna kadar içilecek.
Savaş'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Ay yeter, yeter Meryem. Allah aşkına yedin bitirdin kendini. Bak günlerdir uyumuyorsun.
Kardeşi olduğunu bilmesi lazım.
Sabaha olmayacak mı kardeşi sanki?
Selma önemli bu, bilmesi lazım.
Sen herkesi düşünüyorsan ben de seni düşünüyorum Meryem. Hadi o uyku uyunacak. İçiyorsun hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.